Değerli arkadaşlar, Covid döneminde büyük fedakarlıklarla en önemli sorumlulukları üstlenen hekim ve sağlık çalışanlarımızla ilgili yapmak istediğimiz iyileştirmelerde sona yaklaştık. Kamuda çalışan hekim ve sağlık çalışanlarımızın maaşlarında önemli bir iyileştirmeyi gerçekleştirme kararlılığındayız. Döner sermaye sisteminde yapacağımız değişiklikle özellikle döner sermaye dağıtımında sorun yaşayan hastanelerimizde görevli sağlık çalışanlarımızı rahatlatacağız. Sağlıkta yaşanan şiddet olayları ile ilgili bugüne kadar önemli düzenlemeler yapmıştık. Bütün bunlara rağmen devam eden sağlık çalışanına yönelik şiddet olaylarını asla göz ardı edemeyiz. Bu noktada yeni bir düzenleme için çalışmalarımız sürüyor. Malpraktisle ilgili hekim ve sağlık çalışanlarının yaşadığı tedirginlik defansif tıp uygulamaları neden olmakta ve verilen bazı sağlık hizmetlerinin sunumunu olumsuz etkilemektedir. Bu konudaki çalışmalarımızı kısa bir süre içerisinde sonuçlandıracağız. Özlük haklarına ve emekliliğe yansıyan maaşlarda kayda değer bir düzenlemeyi de gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, vatandaşımız hastaneye geldiğinde derdine derman ararken önce Allah sonra sen diye hekimlerimize ağır bir sorumluluk yükler. Ameliyata götürülen bir hasta sevdiklerinin ve Allah'ın aziz bir emaneti olarak sağlık çalışanlarımız tarafından teslim alınır. Vatandaşımızla sağlık çalışanlarımız arasındaki güven ve saygı ilişkisinin bozulması tüm toplum için büyük bir sorun oluşturacağı gerçeğinden hareketle hepimizin ortak bir duyarlılık ve kararlılıkla hareket etmesi kaçınılmazdır. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Gazi Meclisimizi, aziz milletimizi ve fedakar sağlık çalışanlarımızı saygıyla selamlıyorum.